Hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Şimdi bugün <clears throat> bizim için <clears throat> yeni bir başlangıç olacak. Ee, hemen hızlıca bugünün planını oluşturalım sizlerle. Bir saniye şuradan planlayıcımı alayım. Ya çok tatlı bir planlayıcım var. Hızlıca sizlerle planlarımızı oluşturalım. Bugün günlerden salı. Dün e, sınavım vardı dediğim gibi. Son final sınavıma girmiş oldum dün. Ve sınavım gayet güzel geçti arkadaşlar. E, bugün sizlerle şimdi neler yapacağız? Hızlıca planını oluşturalım. Öncelikle sizlerle kitap okuyacağız. Kalemim yazarsa planımızı oluşturabileceğiz arkadaşlar. Bir saniye. Heh. Sonrasında e, bu kırk günlük tatilim vardı ya benim. Onu zaten videonun başına koyacağım. kırk günlük tatilimde işte neler yapacağımızı falan anlattığım bir videom var. Onu da bu videonun başına koyacağım. Neler yapacağımızı siz o zaman öğreneceksiniz. Zaten öğrenmiş oldu, ol, olacaksınız yani. Konuşamadım. Öğrenmiş olacaksınız. Kitap okuyacağız. Sonrasında İngilizce notlar alacağız. Sonrasında sizlerle eğitim bilimlerinin genel tekrarlarına bugün başlar mıyım onu bilmiyorum. Çünkü genel kültür, genel yeteneği ben bayağı bir boşladım. Bugün biraz sizlerle <coughs> genel kültür, genel yeteneğe bakarız. Sonrasında da zaten okuma bilim, okuma eğitimi diye bir dersim var. Onun ödeviyle de ilgilenmem gerekiyor. Bu şekilde gençler. O zaman genel kültürden coğrafya yazıyorum. Genel yetenekten Türkçe yazıyorum. Çünkü daha matematiğe çalışmaya başlamadım. Öncelikle coğrafya ve Türkçe'de çalıştığım konuları şöyle hızlıca bir tekrarını yapacağım. Ama zaten Türkçe öğretmenliği okuyorum. Belki de Türkçenin e, genel tekrarını yapmadan e, yeni konusuna da geçebilirim. Bu şekilde yaparım. Çünkü hani biliyorum, aşinayım konulara ve daha detaylısını gördüm. Detayı, detaylısını gördüm. Bu şekilde. Sonrasında e, dediğim gibi işte ödev yapacağız. Günümüzü bu şekilde geçireceğiz gençler. Evet ve bugün bu arada ayın yirmi üçü. yirmi üç sıfır bir iki bin yirmi dört. iki bin yirmi dörde girdik. Ve iki bin yirmi dördün ilk ayını bitirmek üzereyiz. Benim bu ayım genel olarak yani güzel geçmiş. Hani kimi zaman çok çalışmışım, kimi zamanım normal geçmiş. Sadece bir günlük, bir gün tembellik yapmışım.
Böyle. Ay, artık daha fazla geçe kalmadan başlayalım isterseniz. Hepinizi çok seviyorum. İlk olarak kitabımızı okumakla başlayacağız. Dünkü kitabımı bitirdim ben. Gurbet Hikayeleri ve Yer Altında Dünya Var kitabını bitirdim. Bugün sizlerle yeni bir kitaba geçiş yapıyoruz hızlıca. Hangi kitabı okusak? Hmm, şey okuyalım. Hayvan Çiftliği. Evet. Ben bu kitabı ne zamandan beri okumak istiyordum, istiyordum, istiyordum. Bir türlü nasip olmuyordu. Şimdi e, sizlerle beraber okumaya başlayalım. Hepinizi çok seviyorum. Eğer kanalıma da abone olursanız gerçekten ama gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdilik benden bu kadar. Daha fazla vakit kaybetmeden kitabımıza başlayalım. O zaman hoşça kalın. Bay bay. Kronometremi başlatmayı da unuttum. Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben şimdi <coughs> kitabımı bir saat on altı dakikadır okuyorum. seksen sekizinci sayfasına geldim kitabın ve kitap gerçekten çok güzel. Yani Hayvan Çiftliği okumadıysanız muhakkak okuyun. Ben ne zamandan beri okuyamıyordum, fırsat bulamıyordum. Şimdi işte okulum tatile girmişken, daha doğrusu benim için tatile girmişken, e, herhangi bir büte kalmadığım için elhamdülillah benim için bitti okulum. O yüzden bu tatili hani sizlerle hem kitap okuyarak hem de e, derslerimize çalışarak ve kişisel gelişimimize özen göstererek geçirmek istiyorum. E, o yüzden kitabımı okudum seksen sekizinci sayfaya kadar. Sonrasında e, işte kuşumla ilgilendim biraz. Kuşumu yıkadım. Kuşumun tırnaklarını kestim. Bu şekilde. Sonrasında e, sıradaki işlemimizi yapmaya başlayacağız sizlerle. Ne yapacağız biliyor musunuz? İngilizce. İngilizce videolarımızı izleyeceğiz. Kimden izliyoruz? Haluk Tatar'dan izliyoruz. Haluk Tatar'dan ben şöyle birkaç tane video izlemiştim. Sizlere göstereceğim. Şimdi bir en başa gitmeye çalışıyorum. Ha, şu şekilde notlar aldım Haluk Tatar'dan. Yani çok komik bir durumla düşürdüm sanırım kendimi. Şu şekilde notlar aldım. Ee, bu tatil sürecimde Haluk Tatar'ın bu videolarını tamamlayacağız sizlerle Allah'ın izniyle. Bu şekilde daha fazla vakit kaybetmeden hemen izlemeye başlayalım. Hepinizi çok seviyorum. Eğer kanalıma da abone olursanız beni gerçekten ama gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.
Evet, tam gaz İngilizce çalışmaya başlıyoruz sizlerle. Hızlıca bilgisayarımı açıyorum. Öncesinde videoları izlemiştim biraz. Onları gördünüz zaten sayfaları çevirdikçe. Bakayım internetim bağlanmış. Hemen açalım. YouTube'a girelim. Açılırsa inşallah izlemesi kolay. İnternetim de bağlanmış aslında ama niye açılmadıysa. Evlilik sitesi çıktı karşıma reklam olarak.
Saygı içinde I love you denilebiliyor.
İngilizce videolarımı izlemeye başladım.
Karşı taraf bunu anlıyor söyleyiş tarzından. Nasıl anlıyor? İleriki videolarda göreceksiniz, merak etmeyin. Yani çok saygı
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Hatta iyi geceler demem gerekiyor. Çünkü saatleri on bir yaptım. Bu saate kadar neler yaptım? Okuma eğitim ödevimle uğraştım. Etkinlik tasarladım. Kazanımları yazdım. Onunla ilgilendim. Sonrasında kararsızlık yaşadım. Ne yazacağımı bilemedim. Bir saat onu düşündüm. Sonra işte yemek yedim, geldim. Biraz işte kardeşimle oynadım. Kuşumla ilgilendim falan filan derken saat on bir yaptım. Ve ben daha coğrafya ve Türkçe'ye çalışacağım. Türkçeden işte hangi konu, Türkçe'de hangi konudayım? Hangi konuda olduğumu da bilmiyorum. Evet, mükemmel. Sözcük türlerindeyim. Sözcük türlerinden kaç tane video vardı? Aker Hoca'nın, hemen bakıyorum. Enerji tavan yola devam bu arada gençler. Her ne kadar sekiz, sekiz saat mi oluyor? En son işte saat üçtü. üçteydi yani benim ders çalışmamı bitirdiğim saat üçtü. Ve şu an saatlerimiz on bir. Artık size, siz hesaplayın yani. Benim matematiğim yetmiyor şu an. O yani üçten bu saate kadar ne yaptım ben? Ödevimle ilgili kazanımlardan hareketle etkinlikler tasarladım. Evet. Ben bunu sanırım ders videosunu açıncaya kadar konuşacağım.
Yani konuşuyorum hala. Çok boş yaptım. Evet, Aker Kartal'dan sözcük türleri videomuzu izleyelim. Bakalım kaç tane videomuz varmış. Yazım kurallarını iz- işledim. Aman izledim. Sözcükte yapı, sözcükte yapı, sözcükte yapı, sözcükte yapı, sözcük türleri. Aa, üç video varmış. İyi, bitiririm ben bunu. Evet, izliyoruz. Artık başlıyoruz. Gençler, kanalıma, kanalıma yalnız. Kanalıma abone olursanız beni gerçekten ama gerçekten çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi ben de hızlıca hemen Türkçe çalışmaya başlayayım. Sonrasında da coğrafyanın tekrarını yapacağım. Coğrafyada yeni bir yani konuya geçemeyeceğim. Bu şekilde günümüzü kapatacağız ve planlarımı tamamlamış olacağım gençler. Bir de <coughs> videoda göstermedim ama ay şöyle göstereyim. Ö Y T'nin <coughs> öğretim stratejileri diye bir testini buldum. Onu çözdüm. Neyse, artık çalışmaya başlıyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın, bay bay. Tekrardan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben şimdi Türkçe çalışmamı bitirdim ve hızlıca coğrafyanın tekrarını yapalım istiyorum sizlerle. Sonrasında da uyuyacağız, uyuyacağız, uyuyacağız inşallah. Zaten çok fazla tekrar yapacağım bir sayfa yok. Hemen okuyacağız sizlerle. Sonrasında kapanışımızı yapacağız ve yeni bir gün için güzel bir uyku çekeceğiz sizlerle. Umarım beni izlerken keyif almışsınızdır ve motive olmuşsunuzdur. Çünkü hani ben sizleri düşünerekten video çektiğim zaman gerçekten yani motive oluyorum. Böyle güdümlü bir şekilde çalışıyorum. Mesela şimdi siz hayatımda olmasaydınız aman derdim, ben yarın da hani planımı gerçekleştiririm kafasında olur muydum? Tabii ki olurdum. Ama şimdi işte sizlerle bir plan yaptık ve bunu hevesli bir şekilde sizlere anlattım. Ve bu kırk günlük tatil sürecimizde planımızı yani güzel bir şekilde ilerleteceğiz, yerine getireceğiz.
O yüzden şimdi daha fazla konuşmadan, daha fazla konuşmak istemiyorum dediğim, birazcık yoruldum. Hızlıca şu tekrarımızı yapayım. Sabaha daha enerjik bir şekilde kalkıp sizler için tekrardan video çekmeye başlayayım istiyorum. Bu şekilde gençler hemen coğrafya tekrarımıza başlayalım. Hepinizi çok seviyorum. Eğer kanalıma da abone olursanız beni gerçekten ama gerçekten çok mutlu edersiniz. O zaman benden bu kadar. Bu kapanış videosu oldu. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Lütfen kanalıma abone olun bu arada, tamam mı? Hadi hoşça kalın.